AK Parti Kahramanmaraş Dulkadiroğlu İlçe Başkanlığı'nda uzun yıllar ilçe başkan yardımcısı ve teşkilat başkanı olarak görev yapan Mehmet Kocaoğlu, 31 Mart 2023'teki seçimlerde Dulkadiroğlu İlçe Belediye Başkanlığı için aday adaylığı başvurusunu yaptı.
İstiyoruz ki depremden sonra Kahramanmaraş'ta açacak baharın ilk çiçeği Dulkadiroğlu olsun. İşte bu gayelerle hep birlikte yöneteceğimiz, hep birlikte sevineceğimiz, yeri geldiğinde hep birlikte hüzünleneceğimiz, mazisinden güç, kuvvet alıp gurur duyan, söylediğimiz projelerle geleceğe güvenle bakan, daha kadim, mazisinden daha kadim bir Dulkadiroğlu için sizlerle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılına katkı sağlamak için gönül verdiğim Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Dulkadiroğlu İlçe Belediye Başkanlığı aday adaylığımı sizinle paylaşmak istiyorum.
Kocaoğlu, şehre hizmet etmeyi ve geçmişiyle gurur duyan, geleceğiyle huzur dolu bir Dulkadiroğlu için elini taşın altına koymayı taahhüt etti.
Değerli dostlarım, ben merkezcil, bencil anlayıştan biz merkezli değerler kültürünü içimize sindirerek insan olmanın mutluluğunu hep birlikte yaşadık. Çocukluğumuzda dedemizin Yeni Hal 24 numaradaki ekmek teknemizden çalıştığımız günlerden harita kadastro mühendisi olarak şehrimize yaptığımız çalışmalarda ve teşkilatta davamıza yapmış olduğumuz tüm katkılarda bu düsturu hiç kaybetmedik. Bugün geldiğimiz noktada sloganımızda ifade ettiğimiz gibi kadim Dulkadiroğlu'na hizmet etme basamağını biraz daha geliştirmek, ben merkezciliğinden bir değerler kültürünü, bir kadim medeniyetin çok değerli hemşehrilerine yaygınlaştırmak, değerli hacı amcalarımızın, kıymetli ninelerimizin tecrübelerinden istifade ederek siz değerli kardeşlerimizle, teşkilatımızla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla birlikte ilerlemek üzere almış olduğum bu kararı sizlerle paylaşmak istiyorum.